Fethiye Belediyesi tarafından Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan kırk dokuz yıllığına kiralanan, otuz yedi dönümlük ormanlık alanda yapımına başlanan bin beş yüz hayvan kapasiteli V İ P hayvan barınağında, her hayvan kendisine tahsis edilen odada rehabilite edilecek. İçerisinde özel ameliyathanesi de bulunan, projesi iki bin yirmi beş yılının Aralık ayında tamamlanacak barınakta yirminin üzerinde personel görev yapacak.
Çok yapmak istedim ama yapamamıştım farklı sebeplerden dolayı. Çünkü barınak bölgesinin tahsisini almakta biraz uzun bir süreç yaşadık. Ee, sağ olsunlar bakanlığımız e, bu tahsis konusunda bize yardımcı oldu. Barınağın tahsisini aldık. Akabinde de e, projelendirdik. Projemize de onay çıktı. Artık bizim mazeretimiz kalmamıştı. Çünkü e, ben de bu patili dostlara karşı bir sevgi besleyen bir belediye başkanı olarak, evinde de hayvan besleyen bir insan olarak e, onların en uygun koşullarda yaşaması için e, bir barınak yapmamız gerekiyordu. Ödeneklerini ayırdık, ihalesini yaptık ve şu an itibariyle yapım aşamasına geçtik. Aralık ayında bitecek çünkü ihale süresini öne koymuştuk. Şu an çok iyi gidiyor. Çok özel bir çalışma yapacağız burada. Şu an itibariyle yirmiye yakın yirmi kişiyle birlikte barınağımızı yönetiyoruz. Şu an dört tane veterinerimiz orada ama bu yeterli değil. Barınaktaki sayıyı da arttırarak da
bin beş yüz hayvan kapasitesinden bahsettiler.
evet, bin beş yüz hayvan kapasitesi olacak.
Buradaki hayvanların tedavilerini, sahiplendirilmesi aşamasına kadar rehabilitasyon sürecini tamamlayan, tamamlamasına yardımcı olmaktayız. E, köpek olarak yaklaşık üç yüz civarında köpeğimiz bulunmakta. Kediler açısından da seksen doksan arasında kedi mevcuttur.